Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, başlıkta belirttiğim konuya en son gireceğim. Ama öncesinde kısa kısa bize gelen birkaç soruya bir cevap vereceğim. Bunlardan birincisi ders seçimi işlemi ne zaman yapacağız şeklinde Büşra'nın sorusu. Arkadaşlar, ders seçimi artık herkesin gündeminde. Kayıtlar başladı ve kaydınızı yaptırdıktan sonra, yani siz kayıt ücretini yatırdıktan sonra arkadaşlar genellikle bir ya da iki gün içerisinde kaydınız aktif hale gelir ve sistemde kayıt yenileme ve ders seçme butonu görünür. Oraya tıkladığınızda da ders seçim tablosu, ders seçim ekranı karşınıza çıkar. İşte o zaman ders seçimini yapabileceksiniz. Demek ki önce kayıt ücretinizi yatıracak, sonra da 1-2 gün takip edeceksiniz. Kaydınız aktif hale geldikten sonra ders seçimini yapacaksınız. Gelelim Hazal'ın sorusuna. Hazal hem ücretten yakınıyor hem de diyor ki ben bir dönem girdim, sadece İngilizceyi verdim. İkinci bir dönem sınava girdim, sadece iki ders verdim. Yani bu şekilde ben çok zorlanıyorum. Bu dersleri nasıl geçeceğim diyor ve kayıt ücreti de çok fazla diyor bizim için diyor. Arkadaşlar evet, sizin için 300 lira fazla bir para olabilir ama 300 lira yani kişiden kişiye de değişir. Çok mudur az mıdır? Sonuç itibariyle eğer ki okumak istiyorsak vermemiz gereken bir para. Peki bu parayı daha az vererek nasıl daha kısa zamanda mezun oluruz? Bunun yolu da hani girdiğiniz bir dönem sınavında sadece 1-2 ders değil de en azından 9 tane ders seçme hakkı var ortaokulların. 9 dersin 6'sını, 7'sini, bir şey ise bir 5-6 tanesini yani vermekten geçiyor. E peki bunun yolu ne? Bunun yolu da arkadaşlar bakın, eğer ki temeliniz zayıfsa, eğer ki uzun uzun oturup da ders çalışmaya vaktiniz yoksa ki varsa bile çıkmış soruları çözmekten geçiyor arkadaşlar. Çıkmış soruları mutlaka en azından birkaçar defa çözün. Çünkü arkadaşlar çıkmış soruları birkaç defa çözdüğünüzde artık olayın mantığını anlamaya başlıyorsunuz ve sınavda karşınıza ne çıkacağını da yaklaşık olarak görmüş oluyorsunuz. Çünkü sonuçta arkadaşlar çıkmış soruların evet tıpatıp aynısı gelmeyebilir. Arada birkaç tane tıpatıp aynısı da gelir de gelmeyebilir ama arkadaşlar bunların bir benzeri karşınıza gelecek. Benzerleri karşınıza gelecek. Dolayısıyla sınavda neyle karşılaşacağınızı net bir şekilde çıkmış soruları çözerek görebileceksiniz. Ve soruların mantığını anladıkça nasıl hareket etmeniz gerektiğini, neye bakmanız gerektiğini, neye dikkat etmeniz gerektiğini de göreceksiniz. Ve dolayısıyla sınavdaki başarılarınız da ve zaten o çıkmış soruları çözerken ilk birkaç sınavda diyelim ki üçer dörder doğru yaparken birkaç sınav daha çözdükten sonra bu defa doğruların sayısının arttığını kendiniz de göreceksiniz. Ve dahası Ardından ders kitaplarına baktığınızda artık neye dikkat etmeniz gerektiğini de, ders kitaplarını nasıl daha rahat anladığınızı da fark edeceksiniz arkadaşlar. Ve aklınızda daha fazla kaldığını da göreceksiniz. Bu nedenle illaki çıkmış sorular diyorum arkadaşlar. Bunun için de herhangi bir ücret vermeye gerek yok. AçıkTercih Açık Ortaokul uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yolda, yolakta, evde, işte, molada, ne bileyim yatmadan önce, sabah kalktıktan sonra her an arkadaşlar cihaz elinizde ve uygulamada elinizde. Dolayısıyla telefon icat edildi edileli, akıllı telefonlar icat edildi edileli bunun kadar faydalı ve sizin eğitiminize katkı yapabilecek çok az şey var arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. Açık liseliler ve açık ortaokullar için bunu altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Evet, gelelim Yusuf'un sorusuna. Bir zorunlu dersim kaldı. Şimdi kayıt yenileme yapsam ek sınav olursa tekrar kayıt yapma hakkım var mı? Evet Yusuf, kesinlikle. Yani şimdi kayıt yenilemenizi yaptırın ve ek sınav ilan edilir edilmez ona da rahatlıkla yine kayıt hakkınız var. Kaydınızı yaptırabilirsiniz. Ama kimler için? Yani kesin olan üniversiteyi kazananlar için. Daha başka diğer arkadaşlara da açılır mı ek sınav? Onu şimdi bilemiyoruz ama üniversiteyi kazananlar için yapılacağı kesin. Ve birine kayıt yaptırmak diğerine engel değil. Özellikle ek sınavda, yani eğer ki mezun olursanız Aralık sınavı sizin için gereksiz hale düşeceği için bu şimdi yatıracağınız kayıt ücretinin 300 liranın da iadesini talep etme hakkınız var ki zaten çoğu zaman talepte bile bulunmadan arkadaşlar doğrudan 1-2 ay içerisinde kendi adınıza, TC kimlik numaranıza Ziraat Bankası'na yatırılıyor o para. Size de bir mesaj geliyor. O mesajla birlikte Ziraat Bankası şubelerine gittiğinizde kimlik kartınızı göstererek 300 liranızı geri alabiliyorsunuz. Evet, şimdi başlıkta da değindiğim Zehra'nın sorusuna sıra geldi arkadaşlar. Bakın sorumuz şu. Üniversiteye gidip kayıt yaptırdım. Bana yazdırdıkları dilekçede 31 Aralık 2024'e kadar diplomamı vermezsem kaydımın silineceğini yazdırdılar. Yine de 31 Ocak'a kadar diplomamı verebiliyor muyum? Hele arkadaşlar bir de Zehra'ya cevap olarak diğer bir arkadaşımızın dizi reytingleri kanalının cevabına bir bakalım. Ek sınav olmaz ise diploma yetişmez. 31 Ocak bile olsa sonuçlar zaten 3-4 hafta sonra açıklanıyor. Diploma da bir aya çıkar diyor kimisi. Aynı durumdayız bu arada demiş dizi reytingleri. Arkadaşlar bakın tam bir karanlık tablo, böyle kaotik bir tablo çıkıyor. Sanki umutsuz bir durum varmış gibi görünüyor ama kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar.
Bir kere şunun altını çizelim. Tersten başlayarak gideceğim başa doğru. Diplomalar arkadaşlar öyle bir ayda falan çıkmaz. Sınav sonuçları da yani 3-4 hafta falan değil. Evet, yazılı sınav tarihine göre bakarsanız 3-4 hafta gibi ama sınavlar esas olarak arkadaşlar e-sınav şeklinde ay sonuna kadar devam ettiği için ay sonundan itibaren baktığınızda aslında 2 haftada sınav sonuçları açıklanıyor. Nitekim arkadaşlar 31 Aralık'ta 3. dönem sınav sonuçları sınavları sonuçlanmıştı, bitmişti ve 14 Ağustos'ta yani 2 hafta sonra 3. dönem sınav sonuçları yayınlandı, açıklandı. Ve hemen ardından da E-Devlet'ten mezuniyet belgelerini isteyenler alabilir hale geldi. Dolayısıyla 31 Ocak'a kadar yetişmeme gibi bir ihtimal yok. Ek sınav olmaz ise ek sınav olacak arkadaşlar. Üniversiteyi kazananlar için kesin olur. Yani Eylül'de mi olur, Ekim'de mi olur, Aralık'ta mı, Kasım pardon Aralık'a kalmaz. Kasım'da mı olur? Şimdi bunu söyleyemem. Ama arkadaşlar genellikle olduğu gibi en geç Ekim ayı içerisinde yapılacağını tahmin ediyorum. Ve Ekim ayında ek sınavın olması halinde Aralık ayı için yatırdığınız kayıt ücretlerinin iade edileceğini ama sizin şimdiden arkadaşlar boş durmayıp yine de kaydınızı yaptırmanızda fayda olduğunu söyledim. Bir de Zehra'nın sorusundaki şu dilekçe olayı önemli. 31 Aralık 2024'e kadar diplomamı vermezsem kaydımın silineceğini yazdırdıkları bir dilekçe almışlar Zehra'dan. Arkadaşlar bakın, o dilekçeleri o şekilde almak zorunda üniversiteler. Çünkü onlar açık öğretim ya da örgün eğitim farkı gözetmeksizin orada örgün eğitim mezunları için, daha doğrusu örgün eğitimdeki beklemeli olan öğrenciler için yazılan tarihi yazıyorlar o dilekçeye. O da 24 pardon 31 Aralık. Ama arkadaşlar ÖSYM ve YÖK'ün Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığı protokol ki bu 2024 YKS kılavuzunda yayınlandı. Ve arkadaşlar ben o kılavuzun tam metnini de daha önce ekrana yansıtarak bunu video ile açıkladım. Orada da gösterdim. 31 Ocak 2024 diye net bir tarih var ortada arkadaşlar. Yani dolayısıyla şu an kayıt yaptırdığınız üniversite ne düşünürse düşünsün, oraya ne yazarsa yazsın arkadaşlar. YÖK protokolüne, YÖK ve Milli Eğitim'in yaptığı protokole aykırı farklı bir tarih gösteremez, isteyemez. Mecburen 31 Ocak'a kadar bekleyecek. Dolayısıyla sizin şu anda kafanız gayet rahat bir şekilde yapmanız gereken şey nedir? Kalan o birkaç dersle ilgili hazırlığınızı yapın.
Ve yine birinci dönem için kaydınızı yaptırın ama inşallah dediğim gibi daha ek sınav ondan önce yayınlanırsa, ki yayınlanır. Yani Aralık ayından önce yayınlanır. Ek sınava da girip o kalan derslerinizi de vereceksiniz. Bu kadar basit. Yani endişe edeceğiniz bir şey yok. Kendi işinize, dersinize rahatlıkla bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son bir soru. Hocam dün kayıt ücretini yatırdım ama hala donuk gözüküyor. Normal mi? Evet, normal. Hemen ilk günden çat diye böyle kayıtlar onaylanamamış olabilir. Artı bir de ilk günden eğer ki kayıt ücretini yatıran kişi sayısı çoksa bundan kaynaklı da onaylar aktif hale getirme işlemi yani birkaç gün vakit alabilir ama önümüzdeki pazartesiye kadar onaylanacağını tahmin ediyorum. Eğer ki pazartesi günü de onaylanmamış olursa yani kaydınla ilgili bir aksilik var mı diye halk eğitimi araman ya da gitmen ya da MEB İletişim Merkezi 444 0632'yi araman gerekebilir. Evet, Rabia'nın sorusu da ders seçimiyle ilgili, Selin'in sorusuyla da ders seçimiyle ilgili. Arkadaşlar ders seçimi konusuna en baştan itibaren değindim. O yüzden videoya burada noktayı koyuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.